Başkanım, bu da sürücüsüz bir hattımız. O yüzden trenle peron arasında bütün hatlarımızda peron ayırıcı kapılar sistemi var.
Efendim çekiyoruz.
Tamam değil.
Bekle, orada kal, arkada kal. Hafiften arkada kal. Ben önümüzüm.
Çekeceğim. Var yani envai çeşit var. Bize görünce o tipleri modelleri diyoruz ya bu ses bundanmış şu kadar.
Başkanım selfie alabilir miyim?
İçerisinde olacak. Toplamda 880 metrekare bir iç sur ve dış sur alanındayız. Hem güçlendirmeler hem de alanın cephe yenilemeleri uygun kadar kötü durumda ve hakikaten yok oluşa giden bir vaziyetteydi. İçinde gördüğünüz seyirdim yolları birazdan şeyde de göreceksiniz. Beton harçla oluşturulmuş derzler, bunlar tarihi taş. İstanbul'un fethinin 1395'te başlayan ilk etabında sonra Ankara Savaşı ile kesintiye uğramış nişanesi olan bütün Karadeniz'e kadar uzanan kıyı bandındaki hisarlar geleneğinin en önemli yapısını.
Kimseyi almayacağız. Arkadaşlar geçmeyin, basın.
Arkadaşlar müsaade edin, müsaade edin. Hala kurulu. Bu kadar. Buradan üst katlara kadar ulaştığımız bir müdahale alanı kurduk. Müdahale büyük oranda
Baktığınızda efendim kulenin şeyini Yukarıya doğru.
derinliğini görmek isterseniz. Bu böyle kentte de pek eşi görülmeyen bir mekan tipi olduğu için insanlar buraya girdi.
Tabii depremlerde yıkılmış bir kesintiye uğruyor başkanım.
Burası depremde yıkılmış. Gördüğünüz yerlere bir özel bir şey geçiyoruz. Oraya seyirdim yolları denir. Dışarıya doğru müdahale etme alanları. Biz restore etmek için talep etmemize rağmen cevap vermediler.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet efendim, devam ediyoruz.
Bak şu an açtım. Bekle.
Değerli basın mensupları, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı bazı çalışmaları alanda izledik. Bütün engellemelere rağmen belediye başkanımız engelleri aşıp İstanbullulara hizmet vermeye devam ediyor. Hepinizin huzurunda kendisini yürekten kutluyorum. Başarı kendisinin bireysel başarısı değil, başarı İstanbul'un başarısı. Hizmet İstanbul'a veriliyor, İstanbullulara veriliyor. İstanbul'un ciddi bir tarihi dokusu var. Bu tarihi dokuyu ortaya çıkarmak için de olağanüstü çaba harcıyor. Orada da bazı engellemeler var. Ama ne olursa olsun tüm engelleri aşıp İstanbullulara hizmet etmenin güzelliğini yaşıyoruz hep beraber. Ben de bu bahar gününde buna tanık oldum. Dolayısıyla teşekkür ederim sizlere. Sağ olun arkadaşlar.
Sesi düz kapısından. İşte Mayıs'ta da o açılıyor. Orada da park düzenlememiz var. Aynı zamanda
Teşekkürler efendim. Açıyoruz arkadaşlar.